Geçen sene on tane halı sahayı yine okullarımızın bahçelerinde en uzak köyünden merkezdeki okuluna kadar tek baktığımız kriter şuydu: okulun nüfusu yeterli olsun, bir de bahçesinde yeri olsun, yapabilmeye çalışıyoruz. Ee, bu sene altı tane yapabildik. Maliyetler çok arttı. Buranın maliyeti bir milyon lira. Toplam altı tane halı sahanın maliyeti de yaklaşık beş milyon liraya, yani eski parayla beş trilyon liraya mal olmuş oldu. Her yıl beş ila on tane okulumuzun bahçesinde hem okula hizmet etsin hem de uygun olan yerlerde mahalledeki gençlere de hizmet etsin diye spor alanlarını çoğaltıyoruz. Bu böyle tamamlayasıya kadar veya okulların bahçeleri, yani büyük bahçeli okulları bitiresiye kadar da devam edeceğiz inşallah. Bu işin sadece spor kısmı. Daha dün tekvando branşıyla ilgili bir kuşak sınavımız vardı. Yaklaşık üç yüz tane öğrencimizde. Mega'yı hepiniz duymuşsunuzdur ama onlar biraz daha ilkokul ve ortaokulu ilgilendiriyor. Birinci sınıftan başlayarak sekizinci sınıfa kadar Meram'da okuyan tüm öğrencilerimize muhakkak dokunuyoruz. Birinci, ikinci sınıflarda çocuk dergimiz var. Onların üzerinden hem eğitimler veriliyor hem sınavlar, şey, yarışmalar düzenleniyor. Üçüncü sınıfta tabiat okulu var. Dördüncü sınıfta trafik eğitimimiz var. Ee, emniyet güçlerimizin e, eşliğinde resmi trafik eğitimi almış oluyorlar. Hem de eğlenmiş oluyorlar. Beş, altı, yedinci sınıflarda e, akıllı sınıflarımız var. E, akıl zeka oyunlarının olduğu, bilim kurgu ekiplerinin yetiştiği sınıflarımız var. Elimizden geldiğince, kendi bütçemizin izin verdiğince de bu üç tane kurumumuzla paslaşarak, çalışarak, birbirimizin açığını eksiğini tamamlayarak bazen onlar bazen bizler el birliğiyle Meram'da yaşayan, Konya'da yaşayanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Bugün de bunlardan bir örneğini burada güzel bir havada yaşamış oluyoruz.